Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars'ta yirmi altı bin beş yüz kupa sezon ödülünü alıyorum arkadaşlar. Şimdi oyuna girdim. Bu arada yirmi altı bin beş yüz kupa çok yüksek bir rakam arkadaşlar. Yani bana göre yüksek. Çünkü karakterlerim max bile değil. Çok zorlandım. Bayağı yıldız puanı gelecek bu sezon. O altı bin falan geldi. yedi bin olacak galiba. yedi bin, oha, ilk defa bu kadar çok aldım. Veya dokuz yüze düştü. Bu arada Brawl Stars'a nasıl başladım bir gün hikayemi de anlatacağım. Bir şey vermedi. İlk öncelikle e, markete gelip lütfen benim içerik üreticisi kodumu kullanırsınız, sevinirim bu arada. Şimdi videoya geçelim arkadaşlar. İlk öncelikle ben Brawl Stars'a nasıl başladım? İlk öncelikle benim kuzenlerim oynuyordu. Desene sen de çok güzel bir oyun, sen de başlasana falan diyorlardı. Ben hayır diyordum. Başka bir oyun oynuyordum o zaman. Growtopia adında bir oyun oynuyordum. Sonra bir gün aradan bir zaman geçti. Ee, bir kuzenlerim, e, büyük bir kuzenim bize geldi, Yusuf abi. Baktım o oyunu oynuyor, çok güzeli benziyor. Oyunu bayağı geliştirmişler. Ben de yükleyeyim dedim. Sonra yükledim. Shelly ile bir kere oynadım. Bayağı iyi oynadığımı keşfettim. Sonra e, ne yaptım? Şu oyuna da neyse boş verin. Sonra ben e, oyunu yükledim arkadaşlar. Oha, ne ara bitti? <laughs> Kendi hikayemi anlatacaktım. Neyse. Oyunu yükledim arkadaşlar. Sonra oyunu yükledikten sonra oynadım bayağı. Oyunu ne ara bitirdin sen? Daha anlatamadım bile ya. Helal be adama. Helal olsun. Hadi gel bir daha oynayalım. Hadi gel. Bak bir daha oynuyor bir de. Kendisi oynuyor. Kim bilmiyorum. Neyse arkadaşlar, oyun yükledim. Sonra bayağı oynadım. Adımı falan değiştirdim oyunda. Sonra bir daha isim değiştirme hakkım olmadı. Elmaslarım eksiye girdi. Bu eksi elmaslar da nasıl oldu di- diyecekseniz arkadaşlar, ee, ben hata yaptım yani. Gizlice oyuna para yatırdım. Ya siz hata yapmayın benim gibi. Ee, ben zaten geri ödeme yapmadım. Ee, eksi elmaslar öyle oldu ama bak arkadaşlar, size yalan atmıyorum, ben bin dört yüz elli elmas harcamadım. Hatta fotoğrafını size şimdi koyarım videoda editleyip. Ben bin dört yüz elli elmas harcamadım. Ee, o elmaslar nasıl olduysa bin dört yüz eksi bin dört yüz elli oldu. Hatta daha fazlaydı. Ben video çektiğim için az olan elması gördünüz. Nasıl oldu hiç bilmiyorum. bin dört yüz elli elmas harcayacak bir şey yapmadım bakın. Bir tek aldığım skinleri size söyleyeyim. Mortis'in skinini aldım. Bir de Frank'ın skinini aldım. Ee, ama gizlice e, para yatırdığıma pişmanım arkadaşlar. Bunu bilseniz yeter.
İşte böyle benim hikayem de böyle başladı arkadaşlar. Sonra e, YouTube'a nasıl başladım Brawl Stars'ta? Baktım YouTuber'lar video çekiyor. Ben de dedim bir kere çekeyim video. E, klanım vardı o zaman. E, klanımın adı Real Power Turkey'di arkadaşlar. O klana çok emek vermişim. O zaman on beş bin kupa yapmak falan çok zordu arkadaşlar. E, ben on beş bin kupa yapmışım o zaman. Oyunu deli gibi oynuyordum. Şu anda öyle oynuyorum. on beş bin kupa yapmıştım arkadaşlar. Ee, sonra o klanı Türkiye ilk yüz yetmişe mi yüz altmışa mı ne soktuk. O klana bayağı emek vardı. Sonra klanda birisi klanı batırdı arkadaşlar. Oyuna da dalma, hayır. O klanda emek vardı arkadaşlar. Öldüm ya, of. O klanımla batırmışlardı arkadaşlar. Sonra nasıl desem. Sonra ben aradan uzun bir zaman geçti. Ee, yirmi bin kupa falan yaptım. Papi'nin klanına geçtim arkadaşlar. Orada Bot Murat'la tanıştım. Kendisi çok iyi. Ee, hatta otuz bin kupa yaptı. Kendisi eski Türkiye birincisi. Onunla tanıştım. Ee, sonra e, ben Bo'yu falan yedi yüz elli kupa yapmaya falan çalışıyordum o zamanlar. Hatta yapmıştım. sekiz yüz dokuz yüz yapmıştım. Brawl T V bug'a girmişti. Bir kişi falan izliyordu arkadaşlar. İşte böyle arkadaşlar. Benim hikayem de böyle. Fazla bir şey yok. Acıklı biraz ama. Eksi elmaslar falan. YouTube'a nasıl başladım arkadaşlar? YouTube'a e, öncelikle ben video çekiyordum arkadaşlar. Brawl Stars mesela Rosa'nın kalkanı videosu falan çekiyorduk. dokuz vuruş bizim Real Power Türkiye klanından arkadaşlarla. Sonra arkadaşlar e, ben çektim ama baktım videolar izlenmiyor. Sonra hile videosu falan çekeyim dedim. Baktım üç yüz bin falan izlendi dedim. Çok iyi izleniyor. E, ama Türklerden çok fazla kişi izlemiyordu galiba. Çoğunluk yabancı ve Ruslardan da arkadaşlar. Ben sadece oyuna girip e, sırada Rosa, sırada e, Penny diyordum. Onlar da anlıyordu zaten İngilizce çünkü. Öyle arkadaşlar, ben e, YouTube'da en çok öyle izlendim. iki milyon izlenmelik videom var ama artık daha hile videoları falan çekmeyeceğim. Buradan da Supercell'e özür diliyorum. E, affetsin beni. E, hata yaptım zaten. E, çünkü şeyi bozuyor arkadaşlar. Nasıl desem, e, YouTube'da mesela Brawl Stars izliyorsunuz. Brawl Stars'tan soğuyorsunuz. Mesela geçen Rosetman dedi. E, yeni karakter Amber gelmeden e, satın aldım. Adam e, YouTuber dokuz yüz elli taş yatırıyor. Amber'ı aldım diyor. İzlenme kasıyor öyle arkadaşlar. Bence ben Rosetman'e katılıyorum arkadaşlar. Çok hatalı bir şey. E, Brawl Stars topluluğuna kesinlikle zarar veriyor arkadaşlar. İşte öyle arkadaşlar. Ben de YouTube'a böyle başladım. E, hile videolarla falan. Sonra telif yedim. Şu an yine bir partnerlik başvurdum. Kabul ederlerse girerim. E, artık zaten daha güzel içerikler yapacağım arkadaşlar. E, artık şey yapmam artık. Hile videosu falan çekmem. Siz de yanımda duruyorsunuz çok şükür. Teşekkür ediyorum.
Bu arada Brawl Stars'ta karakterleri max bile değil, yirmi altı bin beş yüz kupa bence çok iyi bir rakam. Çok zorlanıyorum. Mesela Barley max değil, yedi yüz elli kupa yapmıştım. Öyle geliştim arkadaşlar. O hile videosu sayesinde öyle yirmi, yirmi üç bin abonem oldu. Ee, video bu kadardı arkadaşlar. Ee, videoyu beğendiyseniz aşağıdan like atmayı unutmayın. Kanala abone değilseniz de e, abone olmayı unutmayın. E, bir dahaki videoda Brawl Pass açılımı falan yapabilirim. E, bir arkadaşımız bana şey yapmıştı Instagram'dan. Onun kanalını da açıklamaya e, koyarım. Kanalımız Kod Mustafa'ya da gelmeyi unutmayın ve hoşça kalın.